Frederick yaşıyor.
Şu anda onu ülkesine götüren teknede. Muhtemel ağlıyor.
Siz nasıl zalim? Ne istiyorsun? Neden böyle yapıyorsun?
Onun hayatını bağışladım. Benden isteğiniz bu değil miydi?
Gerçekten.
Prensesi saraya geri götürün.
Yukarıdan oldu ki hünkâr bu kadar sinirlendi. Hadi yürü yürü yürü.
¿Qué le ha hecho ese sultán?
Sultan Süleyman ne yaptı size böyle?
Me besó.
Öptü beni.
Pasó todo tan rápido.
Bir anda oldu.
Quise oponer resistencia, pero...
Ben karşı koymak istedim ama...
Zorla mı sahip oldu size?
No.
Hayır.
Bueno, sí, claro.
Yani zorla evet.
Pero no le dejé ir más allá.
Ama daha fazlasına izin vermedim.
Pero me besó aunque fuera a la fuerza.
Ama öptü. Zorla da olsa öptü.
Yo no quise, de verdad.
Ben istemedim gerçekten.
Pero me lo
Vurmak istedim onu ama engel oldu.
¿Era sultán?
Sultana vurmak mı?
Le mataría sin duda.
Sizi öldürecekler kesin.
Yo ya estoy muerta.
Ben zaten ölmüşüm.
Así se
Öyle dedi.
Carmina.
Carmina.
Süleyman ha dejado libre a Federico.
Süleyman Frederick'i bırakmış.
Le dijo que yo había muerto en el incendio.
Benim yangında öldüğümü söyleyip İstanbul'dan göndermiş.
Y lo envió fuera de esta.
Bizi artık kimse aramayacak.
No nos buscará nadie, Carmina.
Kimse kurtarmaya gelmeyecek.
Nadie vendrá a salvar. Soy la esclava de Süleyman. Hasta el final de mi vida.
Sonsuza kadar Süleyman'ın kölesiyim artık.
Ha Hürrem geldin mi? Duymamışım.
Ne güzel. Bitti mi?
Daha değil.
Hadi bitsin artık. Çok sabırsızlanıyorum bunu takmak için. Süleyman, bütün gün seni bekledim. Özür dilemek istiyorum.
Özür mü? Niçin?
Sabah söylediklerim için. Yani İbrahim Paşa hakkında.
Hürrem çok yorgunum, dinlenmek istiyorum. Bilhassa İbrahim'le alakalı da hiçbir şey duymak istemiyorum.
Geçti mi kızgınlığın? Affettin mi beni?
Yalnız kalmak istiyorum.
Ama ben seni istiyorum.